Bugün sizlere Türk spor tarihine altın harflerle adını yazdırmış, dünyayı kendisine hayran bırakmış bir efsaneyi anlatacağım. Naim Süleymanoğlu, namı diğer Cep Herkülü. Çocukluk yılları ve zorluklar. 1967 yılında Bulgaristan'ın Kırcaali kentinde Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Daha küçücük yaşlarda güçlü kas yapısı ve spor yeteneğiyle dikkat çekiyordu. Henüz 9 yaşındayken halterle tanıştı. Onun minik bedeninden beklenmeyecek bir güç vardı. Fakat Bulgaristan'da Türk azınlığa uygulanan baskılar Naim'in hayatını zorlaştırıyordu. İsimleri değiştiriliyor, Türkçe konuşmaları yasaklanıyordu. Naim bu baskılara rağmen haltere sarıldı. Spor onun hem umudu hem de özgürlük mücadelesiydi. Dünya sahnesine çıkış. 13 yaşında gençler dünya rekorunu kırarak tüm dünyanın dikkatini çekti. Boyu sadece 1.47 metreydi ama kaldırdığı ağırlıklar devleri bile gölgede bırakıyordu. Küçük bedeni dev bir iradeyi taşıyordu. Bu yüzden ona Cep Herkülü denildi. 1984 Los Angeles Olimpiyatlarına Bulgaristan'ın boykot kararı nedeniyle katılamadı. O yıl altın madalya onun hakkıydı ama elinden alınmıştı. Tarihi kaçış ve Türkiye'ye katılışı. 1986 yılında Avustralya'da düzenlenen Dünya Halter Şampiyonası sırasında büyük bir karar aldı. Bulgaristan'ın baskıcı rejiminden kaçarak Türkiye'ye sığındı. Bu sadece bir spor transferi değil, aynı zamanda bir özgürlük hikayesiydi. Türkiye hükümeti Bulgaristan'a yüklü bir tazminat ödeyerek Naim'in milli formayı giymesini sağladı. Artık Naim Süleymanoğlu Türk bayrağı altında yarışacaktı. Olimpiyat zaferleri. 1988 Seul Olimpiyatlarında sahneye çıktı. Tüm dünya onu izliyordu. Ve Naim o gün öyle bir performans sergiledi ki kendi ağırlığının 3 katını kaldırdı. 6 dünya rekorunu kırdı. Tüm salon onu ayakta alkışladı. Bu sadece bir spor başarısı değildi. Türk bayrağı ilk kez halterde olimpiyat şampiyonluğu görüyordu. Ardından 1992 Barcelona ve 1996 Atlanta olimpiyatlarında da altın madalyaları kazandı. Üst üste 3 olimpiyat şampiyonluğu elde ederek tarihe geçti. Rekorlar ve ün. Kariyerinde toplamda 46 dünya rekoru kırdı. Küçücük boyuna rağmen halterde dünyanın en büyük ismi oldu. Time dergisi onun için tüm zamanların en iyi sporcularından biri dedi. Zorlu yıllar ve hastalık sporu bıraktıktan sonra siyasete atıldım ama asıl mücadelesi sağlığıyla oldu. Uzun yıllar karaciğer rahatsızlığıyla uğraştı. 2017 yılında henüz 50 yaşındayken aramızdan ayrıldı.
Onun cenazesinde devlet erkanı, sporcular ve halk bir araya geldi. Çünkü Naim sadece bir sporcu değil, bir milletin gururuydu. Bugün adı spor salonlarına, turnuvalara, belgesellere veriliyor. Türk gençleri onun yolundan giderek halterde dünya çapında başarılar elde ediyor. Ve herkes biliyor ki Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu yalnızca halteri değil, Türk sporunu da zirveye taşımış bir kahramandır. Boyu küçüktü ama yüreği kocamandı. Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu sonsuza dek Türk milletinin hafızasında yaşamaya devam edecek.